Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle minecraft arkadaşlar fakirle beraber yapı savaşları oynayacağız. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, fakir var yanımda, hoş geldin kardeşim.
Vay vay vay, hoş buldum birader. Bugün yapı savaşları da seni gömeceğim abi. Yapı kapışmasında bitireceğim.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Gördüğünüz gibi burada fakirin yeri var. Burada benim yerim var arkadaşlar. Bakalım birazdan yapı kapışmamız başlayacak. Acaba kim neler yapacak? Fakir bekle kardeşim, geliyorum hemen şuraya gidip.
Nereye birader?
Tuvaletimi yapacağım kardeşim, sen bir gelme ya. Arkadaşlar çaktırmayın, bugün fakiri öyle bir trolleyeceğim ki efsane olacak. Sizler de beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan hızlı bir şekilde abone olun arkadaşlar ve bildirimleri de açın, like'larınızı da esirgemeyin deadpies ailesi. Bugün kamera adamıyla fakiri trolleyeceğim arkadaşlar, çok güzel olacak. Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Birader neredesin ya? Seni mi bekleyeceğim ben abi?
Gel gel fakir, buradayım.
Geliyorum geliyorum.
Kardeşim ben sana söylüyorum, ilk yapı savaşlarımızda, ilk yapı kapışmasındaki bu build'imiz ne olacak biliyor musun? Kamera adam kardeşim.
Vay kamera adam he? Tamam birader, yapmaya hazırım ben. Başlayalım o zaman.
Tamam fakir, başlayalım o zaman. Ama kardeşim bir şey diyeceğim sana.
He birader buyur.
Kardeşim senin şu ormanlıkta bir tane paran düşmüş, ben onu gördüm. Tamam git al onu.
Tamam lan dur, paramı hemen alıp geliyorum.
Arkadaşlar o parasını aldı, almaya gittiğinde biz hemen şuraya kameralarımızı koyalım. Almaya gitti arkadaşlar Allah'tan. Şöyle pek de gözükmesini istemiyorum arkadaşlar ama orayı bakın buradan görmesi imkansız arkadaşlar. Zoom falan atması lazım. Bir tane de şuraya koyayım. Tamam hemen şuradan şöyle geçeyim. Tamam tamam, çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Hadi bakalım bakalım geliyor mu? Ee gelmiyor bu hala. Bulabildim acaba parasını? Hala parasını arıyor herhalde.
Lan oğlum hani nerede lan param? Bulamadım.
Neyse boş ver, ben sana veririm para. Hadi sen yerine git.
Tamam birader, yerime gidiyorum.
Aynen başlıyoruz. Evet arkadaşlar bakalım hemen şöyle fakire. Bakalım başlamış mı arkadaşlar? Aha blokları seçiyor galiba şu an. Vallahi başlamış arkadaşlar. Hadi bakalım deadpies ailesi. Biz de o zaman hilemizi kullanarak şuraya bir an önce bir tane kamera adam yerleştirelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemizle kamera adamımızı aldık arkadaşlar. Tabii bunun böyle durduğuna bakmayın. Sizlere var ya göstereyim arkadaşlar. Bu devasa bir şey olacak böyle. Koyduğum anda gelecek arkadaşlar. Ama ilk önce ben bir fakiri izlemek istiyorum. Bakayım. Oo fakire bak lan sen. Arkadaşlar fakir iyi gidiyor valla. Bakıyorum da fakir ilk defa ayaklara bak sipsivri yapmış ya. Lan var ya ben sana onu yedirttireceğim lan. Bekle lan sen. Arkadaşlar o build'i ona yedirttireceğim. Göreceksiniz, ona öyle bir trolleyeceğim ki ne yapabilirim ona diye düşünmüyor değilim şu anda. Evet arkadaşlar biraz zaman geçti. Bakalım fakirin yapısına. Evet hala fakir aynı yerinde arkadaşlar.
Şunu da şöyle koyayım. Tamam. Ulan kamera adam da ne kadar zor yapması ya. Hızlı hızlı yapayım şöyle de. Aman.
Arkadaşlar ne kadar hızlı yapıyor bu, var ya gelişmiş he. Lan var ya ben şunu tek tıkla koyacağım şimdi, gelecek arkadaşlar devasa bir şekilde. Şunu bir yoklayayım fakir, ne alemdesin?
Az kaldı birader, bitireceğim.
He, eminim az kalmıştır, görüyoruz yani. Neyse tamam kardeşim, benim de az kaldı.
Tamamdır birader, bekle bakalım sen, bekle gününü göstereceğim.
He, göstereceğim gününü, bekle sen. Arkadaşlar şuna bakın lan, bu da iyi yapmaya başladı. Neyse ki benimki daha iyi arkadaşlar. Ben tabii ki hileyle yapıyorum. Vallahi fakirinki de fena olmuyor. İlk defa bunu böyle yaparken görüyorum. Delireceğim arkadaşlar. Bu kendini geliştirmiş, sıkıntı bir durum. O zaman bizden günah gitti. Biz de bunu koyalım arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Evet şu anda koyduk arkadaşlar. Ve devasa kamera adamımız gördüğünüz gibi tek tıkla geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bedrock biraz daha kalktı. Çünkü yapılar büyüdü arkadaşlar. Birbirimizi görmememiz lazım ama benim yapım gerçekten harika. Şuna bakın arkadaşlar, kamera adamın kafasındaki kameraya bakın ya. Her şey tam oldu valla. Elleri melleri her şey duruyor arkadaşlar. on numara beş yıldız oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın deadpies ailesi. Vallahi hileyle şu an on numara bir kamera adam koyduk buraya. Bir de fakire bakalım ne alemde arkadaşlar fakir efendimiz. Oo bak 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 sen şuna hele. Lan ne yapıyor lan bu? Ulan fakir, ulan fakir.
Lan oğlum ya, yoruldum ya yoruldum. Birader sende durumlar ne?
Kardeşim bende durumlar daha bitmedi ya, az kaldı.
Bende de az kaldı.
İyi kolay gelsin. Arkadaşlar fakiri de böyle kandırabiliyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar fakirin gördüğünüz gibi az kalmış gerçekten de. Şuna bakın, hatta bitmiş arkadaşlar. Ama ben tabii bunu ona yedireceğim demiştim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız derseniz şurada şöyle bir kendime görünmezlik vereyim arkadaşlar. Tamam, şunun yanına doğru bir uçalım bakalım. Bak hele bak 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 bak. Ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi bunun var ya T N T ile patlatırım ben abi. Dur aman diyeyim, gözükmeyelim arkadaşlar. Görmesin bize. Şuradan bir tanesini patlatırım ben.
Lan var ya birader, benim on numara oldu ya. Ulan çok heyecanlıyım. Acaba senin nasıl oldu?
Vallahi fakir benim nasıl olduğunu boş versen. Şuradan şöyle geleyim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Şuraya bir tane T N T koyayım. Yaktım ve arkadaşlar kaçtım. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir. Aa ne oldu?
Birader lan patladı. Kamera patladı.
Arkadaşlar hemen şuradan hemen bir sütümüzü içelim şöyle. Tamam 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 tamamdır. Fakir kardeşim iyi misin? Oradan ses geldi.
Birader sen yapmadın değil mi? Sen yapmadın bak. Vallahi öldürürüm seni, öldürürüm.
Lan yok ben yapmadım oğlum, ne ben yapacağım ya, sen devam et. Allah Allah, demek ki patlama oldu kardeşim, olur öyle şeyler yani. Bu tarz felaketler normaldir kardeşim, devam et.
Tamam birader, madem öyle devam edeyim.
Allah, fakiri devam ettiriyoruz bakın arkadaşlar, ama harbi güzel yapmış. Bu sefer fakir hakkını veriyorum. O yüzden arkadaşlar artık kaldırmanın vakti geldi. Birazdan kaldıralım bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz göreceğiz. Hadi bakalım. Fakir bitmedi mi oğlum?
Az kaldı birader, bitti sayılır. Beni senin bitti mi?
Benim bitti kardeşim. Vallahi benim bitti. Benim on numara oldu yani, ben sana söyleyeyim.
İyi birader.
Arkadaşlar o zaman gördüğünüz gibi kaldırıyoruz paravanı. Tamamdır, hop ve güm. Kardeşim benimki böyle, seninki böyle.
Lan oğlum sen bunu nasıl yaptın lan? İmkansız birader, ben bunu uzun sürdü yapmam. Sen bunu nasıl yaptın söyle.
Kardeşim vallahi emeğimle yaptım. Ben sana söyleyeyim. on numara da oldu yani. Şurada kamerası falan da var. Her şey tam.
Seninki de yani bayağı küçük olmuş benimkine nazaran ama e, fena değil yani. Arkadaşlar sizler yorumlara yazın. Sizce bir mi? Şöyle göstereyim. iki mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. O yüzden hızlı bir şekilde yorumlara yazın arkadaşlar.
O zaman yeni yapı kapışmasına geçelim birader, madem öyle.
Tamam lan fakir. Yeni yapı kapışmasına geçelim. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar yeni yapı kapışmasına geçiyoruz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci partta sizlerleyiz arkadaşlar. Burada ne yapacağız dersen fakir skibidi tuvaleti yapacağız kardeşim. Haberin olsun.
Tamam lan birader, benim aklımda öyle bir şey var ki kafaları bozacaksın oğlum, bekle lan sen.
Göreceğiz lan, göreceğiz fakir. Hadi sen o zaman yavaştan yolunu al.
Tamam lan, hızlı hızlı başlayayım da gör, bakma ya sakın.
Tamam be, bakmıyorum, hemen başladı delirmiş gibi arkadaşlar bu ya. Tabi biz yine hileyle devam arkadaşlar. Fakiri çünkü bu bölüm trollüyoruz. Yani onu da izlemek istiyorum doğrusu. Evet şimdi kameralara bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda fakiri buradan izleyebiliyorum. Bak lan sen. Vallahi hızlı hızlı bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Biz de o zaman hilemizi kullanarak arkadaşlar bir an önce gördüğünüz gibi şunu kullanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidop tuvaletini hileyle koyduk arkadaşlar. Efsane oldu. Bakın arkadaşlar tuvaletin deliğine kadar girebiliyorum. Vallahi çok güzel oldu deadpies ailesi. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Devasa oldu. Acaba fakir ne alemde? Fakir kardeşim ne alemdesin?
Birader yapıyorum, sen ne alemdesin?
Vallahi ben de yapıyorum ya. Daha o bitmedi kardeşim. Daha sürüyor.
Tamam birader, ben büyük bir şey yapacağım yani, görürsün oğlum, bu sefer kazanacağım.
Göreceğiz lan fakir. Ben de şöyle blokları koyayım. Hadi bakalım. Hop şöyle. Arkadaşlar çaktırmayın, bir bakalım hemen şöyle fakire. Bakayım bu ne yapıyor lan? Bu ne oğlum? Abi uzay mekiği yapmış lan bu manyak. Aa arkadaşlar delirmiş bu.
Şunu da şöyle koyayım. Heh, lan oğlum şunu da şöyle koyduk muydu? Tamam, şuraya gözlerini koy.
Arkadaşlar bu harbi delirmiş. Bu bambaşka bir şey yapıyor ya. Fakir ne yapıyorsun ya? O yapıyı var ya patlatırım ben abi. Çok kötü olmuş çünkü. Arkadaşlar ben bu fakirin yapısını patlatırım dediysem patlatırım. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi böyle küçülerek yapacağım. Tabi çaktırmayın arkadaşlar. İlk bir görünmezlik iksiri alalım şöyle. Görünmezlik iksirini içiyorum arkadaşlar. Hop tamamdır. Şimdi girelim bakalım şöyle. Arkadaşlar şuna bakın. Şurada da şöyle küçüleyim de beni göremez zaten fakir. Tamamdır, sütümü de içeyim arkadaşlar. Bakın şu anda fakir beni göremiyor. Nasıl göremiyor derseniz bu kadar küçüğüm işte arkadaşlar. Bakın beni göremiyor. Tam şuradan aşağı saklanayım. Tamam lan bekle lan sen.
Şunu da şöyle koyayım. Lan var ya, bu nasıl oldu lan? Bir garip oldu ya. Neyse güzel oldu bence, fena değil.
Ee, aynen fena değil. Çok berbat olmuş arkadaşlar bu arada. Hiç beğenmedim yani. Ben görünmezlik iksirini tekrar içeyim arkadaşlar ve normal halime döneyim şöyle bir. Şimdi ne yapacağım derseniz tabii ki arkadaşlar fakirin bu build'ini T N T'ye dönüştürüp patlatacağım arkadaşlar. Ama nasıl olacak derseniz şöyle olacak. Bakın şimdi arkadaşlar şunu da şöyle koyuyorum. Abi bu ne, dil mi çıkarıyor ya? Fakir ne yaptın oğlum sen?
Arkadaşlar fena olmuş. Tamamdır. Şimdi hemen patlatalım şunu. Şöyle replace T N T yazacağım arkadaşlar. Ve patlatacağım ama tabii ki bir çakmağımızı alalım hemen. Tamamdır şöyle. Haydi bismillah. Şöyle şunu yazıyoruz. Evet arkadaşlar hop patlattım.
Lan ne oldu? Lan birader bir şeyler oldu burada. Olamaz.
Arkadaşlar olamaz. Olamaz, hala patlıyor. Uzun bir süredir patlıyor.
Lan olamaz, ne oluyor lan?
Arkadaşlar fakir delirdi ya. Delirdi. Böyle bir troll yapmamalıydık galiba ama yapacak bir şey yok. Kardeşim benim bitti. Senin de bitti mi fakir? Aa, bitmedi mi kardeşim?
Lan lan bunu kim yaptı? Gebertirim lan seni, gel buraya.
Kardeşim tamam dur. Dur sakin ol. Dur fakir bak. Gel benimkini göstereyim mi? Zaten kazanamazdın oğlum ya. Bir garip yapmışsın. Bebek mezarı gibiydi. Vallahi çok garipti kardeşim. Hiç beğenmedim.
Harbiden ya ulan sen yaptın değil mi? Ben de seninkini patlatmaz mıyım?
Dur oğlum dur. Dur lan. Arkadaşlar neyse. O zaman videomuzun sonuna gelelim. deadpies ailesi fakir bayağı sinirlendi. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım deadpies ailesi. Bak fakir de benimkini patlatıyor.
Ne oldu lan? Ne oldu? He? Yürü.
Lan fakir, lan fakir, nasıl bir adamsın ya. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Ortadan da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.